Merhaba arkadaşlar, Matematik Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Ben Bekir Hoca. Bir soru bir çözüm serimize devam ediyoruz. Bu seferki sorumuz birazcık daha zor bir soru. Evet, logaritmik denklem sorusu. X üzeri logaritma iki tabanında x eşittir dört x olduğuna göre bu denklemi sağlayan x'lerin çözüm kümesini bulunuz. Denklemin çözüm kümesi nedir? Evet, isterseniz videoyu burada durdurup soruyu önce bir kendiniz çözmeye çalışın. Evet arkadaşlar, soruyu çözmeye başlayalım. Şimdi şunu yapacağım. Her iki tarafı logaritma iki tabanın içine alacağım arkadaşlar. Yani şöyle, logaritma iki tabanında şu verilen, yani x üzeri logaritma iki tabanında x eşittir dedik. Burayı da logaritma iki tabanının içine aldık. Logaritma iki tabanında dört x. Şimdi arkadaşlar bunu yapınca ne oldu? Bu logaritma iki tabanında x, yani içerinin üssü şöyle öne çarpı olarak gelecek. Yani logaritma iki tabanında x çarpı logaritma iki tabanında x eşittir. Buradaki çarpmayı da iki ayrı logaritmaya dağıtalım. Yani logaritma iki tabanında dört artı logaritma iki tabanında x. Gördüğünüz gibi logaritma iki tabanında x fazlaca tekrar etti. O zaman burada bir değişken değiştirelim arkadaşlar. Ve diyelim ki logaritma iki tabanında x eşittir k olsun. Evet, o zaman burada logaritma iki tabanında x gördüğüm yere k yazacağım. K çarpı k eşittir. Logaritma iki tabanında dört ne? iki artı. Burada da yine k gelmiş oldu. Hepsini bir tarafa toplayalım arkadaşlar. Şöyle k kare eksi k eksi iki eşittir sıfır. Buradaki denklemi çözelim. Nedir? Eksi ikiye artı bir çarptık, eksi iki topladık, eksi bir. O zaman k eşittir iki geldi. Bir de k eşittir eksi bir geldi. Arkadaşlar k gördüğümüz yere iki yazalım. Yani şöyle logaritma iki tabanında x eşittir k'nın ilk değeri bulduğumuz iki veya logaritma iki tabanında x eşittir k'nın diğer değeri eksi bir. Burada eksi bir olamaz demeyin sakın. Arkadaşlar içerisi negatif olamaz. Logaritmanın sonucu negatif olabilir. Şimdi logaritmanın tanımından x'i dışarı aldık. ikiyi ikinin üstüne verdik. iki üzeri ikiden dört geldi. Burada x'i dışarı aldık. Bu eksi biri ikinin üzerine verdik. iki üzeri eksi birden bir bölü iki gelmiş oldu. Evet, o zaman çözüm kümemiz neymiş? Ç K çözüm kümemiz bir dört bulduk. Bir de bir bölü iki bulduk arkadaşlar. Beğendiyseniz eğer like atmayı unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyorum. Hala abone değilseniz mutlaka abone olun arkadaşlar. Ee, bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.